Çok süt içeceğim mi? Bakayım. İçeyim. Baba, bu süt mü? Yok, bu sana değil. Bu sana değil. Değil.
Çok acıkmış Miray.
Çok acıkmış şey. Ben yemek yiyeyim.
Bak bakalım ne diyecek. Bas bakalım düğmesine.
Merhaba anneciğim.
Merhaba diyor. Merhaba de bakalım.
Aa, çok karnı acıkmış.
Oyun zamanı geldi mi?
Hemen sana.
Oho, evet çok acıkmış. Ne yedireceğim Miray ona?
Bak, yumurta yapmıştım.
Yumurta yaptım başka.
Hadi sen de gel ona.
Ben izliyorum şimdi. Arkadaşlarına izletiyorum yumurtayı yaptığını.
Hadi ya. Canım çıkıyor.
Tamam, ben de geldim hadi.
Yok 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 yok.
Gel. Yedir bakalım Miray.
Hadi sen gel buraya.
Oyuncaklarını da gösterelim arkadaşlarına.
Aç. Aslında açıyor.
Ne yiyor bu? Yumurta mı yiyor şu an? Bakın arkadaşlar şu an acıkmış. Miray bebek bebeği besliyor.
Şu an süt içecek.
Süt içecek.
Anne çok süt iç. Çok süt.
Sütü nerede?
Süt istiyor.
Sütü burada Miray.
Şimdi soyun
Bakalım başka ne diyecek?
Merhaba. Hadi oynayalım.
sonra sana bardaktan yapacağım.
Hadi oynayalım diyor Miray.
Kocaman bir kız oldum.
Büyümüş şu an. Sen büyüdün mü?
Evet, artık büyüdüm ben de.
Yumurta yiyor.
Artık yapıyordum, büyüdüm. Al bakayım ağzını aç. Yedim anne, bir dedim. Abayım. Şimdi sana yeni yapayım mı?
Sonra sırada kim var Miray?
Al deniz kızı.
Deniz kızı var.
Deniz kızı. Aç.
Arkadaşlar sonra bu yiyecek.
Allah! Aa, abim mi dedim? Koyunu böyle.
Sen de deniz kızısın Miray. Sen de havuza gidiyorsun.
Ya ben deniz kızı değilim ya.
Arkadaşlar ne salladı? <laughs> Evet arkadaşlar. Bu da yedi yemeğini. Şimdi ne var sırada Miray?
İğne.
Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun?
Acımadı anne. Abi. Diş kızıydı.
Hasta mı olmuş o? Deniz kızında. Sonra saçlarını yapalım olur mu bunların?
Aa tamam. Oy. Ya da.
Sırayla. Mısır verdi mi sen bunlara Miray?
Ay mısır yemedim. Mısır alsana bana.
Al bakalım.
Al bakayım ağzını aç. Ay dur.
Evet arkadaşlar şu an. Aa bakın burada bir de ne var? Noel Baba.
Aa, ya ya bir şey geliyor.
Noel.
Ben korkuyorum.
Korkuyor musun bundan? O zaman Noel Baba. Miray senden korkuyormuş. Sen ne yaptın? Acıkmış ama o da Miray. Hadi onun da karnını doyuralım.
Tamam.
Oy. Barıştınız mı?
Tamam. Al bakayım Ben mısır yemeyeceğim.
Oo.
Karnım acıkmadı. Wow, ay korkuyorum. Ya aşırı ya. Yemiyorum.
Aha.
Gidiyorum.
Anlaşamadılar. Noel Baba, seni şimdilik böyle koyayım mı ben? Anlaşamadılar seninle. Başka ne var Miray?
Şimdi korkmuyorum ya.
Aa, ha, korkmuyorsun. Tamam, geliyor. Bak sırada ne var Miray?
Ay, karnım acıktı, karnım.
Arkadaşlar şu an inek var.
Karnım acıktı. Ay tamam.
Çabuk çabuk çabuk, karnı çok acıktı Miray.
Senin üçü soyadayım.
Bak bak bak. Sıraya girdiler. Küçük bebek, deniz kızı, inek. Aa, başka? Miray geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki ne biliyor musunuz?
Ben bundan korkmuyorum ya.
Bundan korkmuyor musun?
Bundan korkmuyorum. İğne yapayım mı sana? Ya bakın.
Yap bakalım. Oo, iğnesini de vuruldu. <laughs>
Aa, çok İğneden korkmuyorum.
Çok güzel. Şimdi hepsini iğne yapalım Miray.
Hayır sana.
Hasta olmasınlar.
Ne?
Hasta olmasın bunlara, iğne yap hadi.
Ağzına oldu. Ağzına götürdüm. Deniz kızı.
Evet. Deniz kızı.
Şeyden, ben doktorum.
Sen doktorsun kızım.
Evet.
Ha.
Şimdi
Bakalım Miray.
ben doktorum.
Doktorsun sen. Peki Miray, ne yapalım biliyor musun? Sırada Bugs Bunny var. Bu da açmış Miray.
Aa, bu şey. Tavşan da havuç yiyordu.
Tavşan, evet. Havuç yiyor.
Aa, bu düşüyor tamam böyle.
Onun da karnını doyurur musun?
Ya, sağdan karnı doyurmuş karnı. Benim karnım acıkmadı. Aa, tavşan diyor ki karnım acıkmadı diyor.
Hadi ya. Öyle mi söylüyor? İnek?
Aa, inek de çok hasta olmuş. İneği alayım burada. Baba ben de hiçbir şey ne tutacağım? Hani?
Deniz kızını nereye tutacaksın ben? Onun duş yeri vardı.
Nerede?
Duş nerede onun?
Aa, burada. Ben geçen doktor olmuştum ya.
Hı hı.
Geçen sırada git tamam geldim.
Sıradaki gelsin Miray. Bakın arkadaşlar.
Şimdi
Hadi siz de yorum yapın. Hangisini vereyim Miray'a? Hangisini verelim sizce? Bak burada eşek var. Bunu mu versem?
gelsene.
Abi bunu mu vereyim?
Evet, bu.
Hadi bunu verdim.
Ay, ne yapıyor ya?
Ne vereceksin ona Miray yemek?
Karnım acıkmadı. Eşek diyor ki karnım acıkmadı diyor.
Öyle mi söylüyor?
Annem geçen bunu yıkamıştı arkadaşlar.
<laughs> Yıkamış mıydı arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlarına bir el salla. Teşekkür et onlara seni izlediği için.
Dişi de YouTube'umuza.
YouTube'umuza hoş geldiniz. Çak.
Evet.
Sen ne akıllısın ya. Hadi şimdi Miray, popit mi oynayalım?
Çok sade.
Popit patlatalım hadi. Patlat bakalım. Kaç tane patlatabileceksin? Bugs Bunny ile beraber patlat. Bu tarafta patlat Miray.
Bunu patlatacağım.
Oradan patlatacaksın. Evet arkadaşlar, şu an popit patlatıyoruz. Sonra Miray.
Ay.
Şimdi ne yapıyoruz? Bakın.
Ay.
Burada. Şimdi Miray sen ona hadi yemek yedir. Ben şimdi bir şey hazırlıyorum.
Yok aç içine ben bunun içine.
Ben bir şey hazırlayacağım. Ne bırakalım ona? Sürpriz yapalım. Annene sürpriz yapalım Miray.
Yok.
Şş, İçine bir şeyler bırak onun.
Yok.
Ne bırakacaksın?
Bunu.
Başka?
Annem sürpriz. Sadece ben şeye götüreceğim.
Neleri bırakacaksın?
Şeye götüreceğim ha. Şey ya.
Ha, sen sürpriz kutusu yapıyorsun şu an. Bunu kime verelim biliyor musun Miray?
Baba sana da kapat.
Ama daha biraz daha alır mı acaba? Bunu da bırakalım mı içine?
Bu olmaz gitmez.
Sığar mı? Aa bak burada ne var?
Sadece bu ne?
Bu senin en sevdiğin oyuncak.
Aa ucum almış da bunu da.
Kim aldı onu sana?
Ucum.
Ozin aldı, evet.
Bu makas şeyin bir ayı. Bunu da yiyeyim zaten. Bu bardak.
Onu da ver bakalım.
Bunu değil mi ya? Anne nereye gidiyorsun bunu?
Oo, sürpriz kutusu bayağı birikti Miray. Bebeğimiz orada.
Hadi.
Ha, düşürdün. Düşürdün Miray.
Hadi. Bakayım.
Bunu nereye götüreceğiz şimdi?
Şimdi ben Damla istemiş de bunları.
Damla mı istemiş?
Ben Damla'yı gidiyorum. Ay.
Tamam, Damla'ya götürelim biz onları.
Güzel. Hadi.
Evet arkadaşlar, kapatabilecek misin?
Kapat baba. Ay, kapatamayayım ya.
Şu an sürpriz yumurtasını yapıyor.
Kapat. Hadi baba. Damla'yı çok sever şey gidiyor. Hadi baba kapat bunu.
Dur kapatayım ben onu. Bir saniye. Dur bakalım nasıl kapatıyoruz? Böyle kapatıyoruz. Az daha bekle.
Açayım.
Az daha.
Ay.
Dur.
Oldu baba.
Dur, kapanmadı, kapanmadı.
Hadi gidelim.
Heh, burayı da kapatayım.
Ay, oldu.
Şimdi kapandı Miray. Oo, içinde bir sürü oyuncak var. Hadi nereye götürelim bunları?
Damla'ya.
Damla nerede?
Elimde güzel bir bekliyor benim.
Bekle. Her taraf oyuncak ama.
Ama anı kalmış.
Başka ne kalmış?
Çok güzel yani kalmış.
Tekrar mı açacağız? Hadi götürelim onu.
Hadi hadi gel.
Hadi gel gidelim. Sen git önden, ben arkadan geliyorum.
Hadi hadi birader dönmeye gidiyor.
Hadi gidelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Miray güzel bir sürpriz yumurta yaptı.
Damlaya gidiyoruz.
İçine oyuncaklarından koydu birkaç tane sevdiği.
Damlaya gidiyoruz. Damlaya gidiyoruz.
Ama o taraftan gitmeyelim, gel. Burada değil mi Damla bak? Burada yemek yapıyor.
Hayır hayır, bu damla değil.
Yemek yapıyor, gel.
Sadece damla şimdi buradan ayır.
Oradan mı alsın?
Hayır, damla çık kapıyı. Hadi gidelim yerimize.
Tamam. Hadi gidelim.
Hadi tekrardan yerimize gidelim.
Evet arkadaşlar, sürprizimizi oraya koyduk. Gelecek alacak şimdi onu Damla. Şimdi yeni bir Miray, yeni bir oyuncak kutusu yapalım mı seninle?
Hadi ben hamur yapıyorum.
Ne yapabiliriz Miray?
Ben şimdi hamur yapıp yiyorum. Hamur yapayım.
Deniz kızın... Miray, bir şey söyleyeceğim.
Hı. He.
Deniz kızı sence acıkmış olabilir mi tekrardan?
No.
Saçları peki bozulmuş olabilir mi?
Tekrardan çıkmamış. Ne?
Saçları bozulmuş olabilir mi?
Yok bak salatayı çok güzel daha.
Çok mu güzel?
Salatayı ben bir yaptım.
Tamam. Peki başka?
Ben çok sürpriz yaptım.
Bugün çok sürpriz yaptın.
Şimdi ben yumurta yiyorum.
Hadi şu bebeğin düğmesine bas bakalım Miray, ne istiyormuş bizden? Şu bebeğini bize gösterir misin arkadaşlarına, tanıtır mısın onu? Bas bakalım o düğmeye, ne diyecek şimdi? Gülüyor. Oyun oynamak istiyor.
Dur dur. Yemek yiyorum.
Bize çevir Miray hadi onu. Bebeği bize çevir.
Dur. Hemen.
Bakalım.
Şimdi seni ben yap. Bunu bu Ne?
Banyo mu yaptıracaksın?
Bunu atlayacağım sadece. Bunu.
Hı.
Atayım mı bunu? Buraya.
At bakalım.
Bunu şimdi yıkayacağım. Bunlar yaşar istemeyiz.
Oo, bir sürü de oyuncağın varmış Miray. Düşüyordun ama.
Ne?
Düşüyordun.
Hı?
<laughs>
Ben şimdi sana çok... Hadi sen gelme sen bunu tutun.
Bir tane daha mı yaptın? Hadi.
Bu.
Aa, düşürdün.
Hadi sen burada o zaman gelip...
Geleyim mi ben de?
Ne?
Gene onu Damla'ya mı götürüyorsun?
Hayır hadi.
Peki.
Sen neyi otur ben diyorum.
Ha, onu da bırak Miray, sonra gidip bakalım Damla onları almış mı diye bakalım, tamam mı? Gel çabuk.
Çık. Daha çıkmamış damla. Hadi baba. Sen ben bir daha damlayı çok sürpriz yap.
Bir daha mı sürpriz yapacaksın? Hadi.
Aa, bir daha.
Evet arkadaşlar, Miray Damla'ya iki tane sürpriz yaptı.
Sen de ye.
Ben bakıyorum. Tamam.
Hayır, sen de ye.
Tamam.
Sen de ye.
Geldim.
Sen de giyer misin bebek?
Miray, senle bir oyun oynayalım mı?
Giyerim ben de.
Gel sen bunun içine saklan. Sonra ben annene diyeyim ki Miray diyeyim kayboldu diyeyim. Gel. Gel gel çabuk Miray.
Tamam.
Çabuk çabuk gel.
Burada gel.
Gel bunun içine gir çabuk çabuk.
Bir Aa dur.
İçine gir saklan.
Dur bunu ye.
Ben annene şaka yapalım. Gel seni arasın gel.
Baba.
Gir bunun içine. İçine gir. Bekle, kapan, otur içine. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an Miray'ı saklıyorum. Miray sesini çıkartma.
Hı hı.
Bekle. Nasıl kapatıyoruz biz burayı?
Bebek bir daha.
Sesini çıkartma Miray. Dilara, Miray nereye gitti? Miray'ı gördün mü? Dilara koş koş, Miray kayboldu, koş. Koş, Miray nerede? Gel bak. Nerede Miray? Bak bakalım nereye gitmiş olabilir acaba? Miray neredesin?
Neredesin Miray?
Nereye kaybolmuş olabilir ya?
Sanırım buradan ses geliyor.
Yakalandın.
Anne bir daha, bir daha olmadı, olmadı.
Öpüm seni, öpüm.
Anne bir daha olmadı, olmadı, olmadı.
Sırrım seni.
Tamam, bir daha saklan.
Oh.
Anne bir daha ya.
<laughs>
Anne hadi. Anne ya, hadi yapma. Anne hadi ya.
Sen nasıl girdin oraya?
Tam da içine girmişsin Miray. Tam sığıyorsun. Miray. Neredesin ya? Miray. Neredesin sen? Seni bulamıyorum.
Miray'ın şu an yerini biliyor.
Buyamıyorum seni.
Hareket ediyor.
Miray. Sudan bir ses geliyor. Sudan.
Sen nasıl buraya girdin ya? Anne burayı çok havuz istiyorum.
Oh. He?
Havuz.
Bura havuz mu?
Hayır.
Miray arkadaşlar ne salla? Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Sen buradan çık, bana havuzun şeyini atacağım.
Ne yapacaksın?
Atacağım. Ben çıkayım.